Kaplumbağa ve Geyik. Baharın gelişiyle ormanda her şey canlanmıştı. Ağaçlar taze yapraklarını açmış, çiçekler mis gibi kokular saçıyordu. Güneşin ısıttığı bir derenin kıyısında yaşlı bir kaplumbağa yavaş yavaş yürüyordu. Kaplumbağa her zaman sakindi. Hayatı boyunca sabırlı olmanın ve dikkatli adımlar atmanın ona hep kazandırdığını düşünürdü. Tam o sırada, ormanın derinliklerinden bir geyik hızla koşarak geldi. Derenin kıyısına geldiğinde nefes nefese kalmıştı. Gözleri korkuyla büyümüştü.
Kaplumbağa dostum, yardım et. Avcılar peşimde, kaçmam lazım.
Kaplumbağa başını kaldırıp geyiğe baktı.
Peki, nereye kaçacaksın?
Bilmiyorum ama hızlı olmalıyım, yoksa yakalanırım.
Peki, nereye gittiğini bilmeden koşman doğru mu?
Bunu düşünmeye vaktim yok. Ne kadar hızlı olursam, o kadar güvende olurum.
O halde beni dinle. Derenin öbür tarafında sık çalıların olduğu bir bölge var, oraya gidersen izini kaybettirirsin. Ama eğer rastgele koşmaya devam edersen, yanlışlıkla avcıların seni beklediği yere çıkabilirsin.
Geyik bir an duraksadı. Haklı olabilirdi. Nefesini düzene sokup kaplumbağanın gösterdiği yöne baktı, sonra hızla ama bu sefer bilinçli adımlarla oraya yöneldi. Bir süre sonra ormanda avcıların sesleri duyuldu ama geyik çoktan çalıların arasına saklanmıştı. Avcılar iz bulamayınca başka yöne gittiler. Geyik saklandığı yerden çıkıp kaplumbağaya geri döndü.
Senin gibi yavaş biri bana nasıl yardım edebilir diye düşünmüştüm. Ama aslında hız değil, akıl daha önemliymiş.
Hız bazen gereklidir ama eğer yanlış yöne gidiyorsan seni sadece felakete daha hızlı götürür.